yedi kilometre kalmış. yüz on yedi, yüz yirmi beş kilometre saysan. Yol var. Daha hep kar.
Güzel ya. İşte bakım yapmamışlar.
Dostlar merhaba. Neredeyiz? Bugün ee, Tercan'ın Yaylım Pardi köyündeyiz. Yayla bakmaya geldik buraya. Yayla gerçekten çok güzel ama ee, ciddi anlamda yol sorunu var ve hani mesafe uzak. Yani biz e, arabayla geldik, Mercedes'le geldik. E, at at yolunun gideceği yerden geldik ama her araba çıkmaz. dört çarpı iki araba imkansız çıkması. Traktörde bazen bazı yerlere çift çeker olmadığı zaman çıkmaz. Çok güzel yayla ama bakacağız, değerlendireceğiz. Ama ciddi anlamda soğuk var tabii ki. Rakım da yüksek ister istemez.
Görmüyoruz ki ama ne görüyoruz?
Bir nevi offroad yapıyoruz Tekin abi. Arkadaşlar Tercan'ın Yaylım Parti köyündeyiz. Yayla bakmaya geldik ama yollar çok kötü.
Nereden inmemiz de
<laughs> Tekin abi buradan ineceğiz herhalde. Bir iz burada var ama.
Ha.
Yani iner de çıkışta dönebilir mi araba? Dönmez.
Nerede? Orada. Her yerde dönüş yok ha.
Taşlara takar mı altın abi?
Taş var mı?
Bir tane var, ben ineyim mi?
Bunu buraya alsınlar. Biliyor musun?
Abi doğru iniyoruz da şu bura altına alır abi. Bura çok şeye geldi.
Gel o zaman.
Bir saniye. Tekin abi burası da yeri aldı. Toprağı alıyor ama. Bu tarafa gel abi, bu tarafa gel. Gel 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 gel. Gel bu tarafa gel abi, iyice bu tarafa gel. Hani nereden geçeceksin? Bura daha iyi aslında ama. Arkadaşlar <clears throat> vallahi buradan her araba gerçekten geçmez. Uç uç.
Karlara doğru gidiyoruz ama buralardan yol sorunu var. Buranın e, arka kısmı daha iyiymiş, hani görmedik. İleri tarafta zaten mağaralar var ve mağaralarda hayvanlar e, yağmur falan yakın yağınca da hayvanları görebiliriz. Gördüğünüz gibi kar erimemiş her tarafta, kar bayağı var. Bir şey var yani. Rüzgarda duyuyorsunuz. Karşılara zaten yağıyor yağmur. Arkadaşlar yağmur da başladı. Ee, eğer olursa şu gördüğünüz önümüzdeki düzlüğe e, çadır kurulacak. Alan bayağı geniş, yayla alanı. O konuda güzel ama işte e, hayvanlar bayağı bir yukarı doğru çıkması gerekiyor. Yağmur yağıyor şu an. Dağ köyleri gerçekten e, çok güzel ama buralarda gerçekten hayat çok zor. Yukarı kısımda mağara var, göstermek isterim ama şu an aşağı doğru indiğimiz için gözükmüyor. Arkadaşlar gördüğünüz şu kayalığın içerisinde bir mağara var. Büyük bir mağara hatta. Arkadaşlar yayla bakıp geldik. Ee, gerçekten yorucu bir gün oldu. E, yol çünkü bayağı bir uzak. Ee, ondan kaynaklı. Yani yüz yirmi kilometre gidiş, yüz yirmi kilometre geliş. Durur musun oğlum? Durur musun? Bu arada Ateşle Kont'un da yavruları olacak. Eşleşmeleri oldu. Güzel yavrular olurlar diye düşünüyorum. Kont küs. Bugün farklı yere koyduğum için. Arılarına tabii bakımlarına bakıyoruz. Yapıyoruz sürekli.
Rahat dur. Yaramaz seni. Zeliş de koyunlardan gelmiş. Yağmur yağıyor. Kuzularımızı da tabii ki sattık. Ee, kalanlar var. Yayla konusu arkadaşlar, hani köyün yaylası olmadığı takdirde gerçekten sıkıntılı bir durum. Ee, kendi köyümüzün yaylası yok. Birkaç senedir hani farklı yaylalara gidiyoruz ama bazı yerlerde sorunlar da tabii ki yaşıyoruz. Öncelikle hani kendi yaylamızın olması gerekiyor. Ee, bugün Tercan bölgesinde bir yaylaya baktık. Ee, yine Tunceli bölgesinde de bir yaylaya bakacağız ama mesafe bizim için önemli çünkü biz e, peynir üretimi yapıyoruz. Peynirin devamlı gidip gelmesi gerekiyor sipariş peynirleri ürettiğimiz için. Ondan dolayı hani e, yakın mesafedeki yaylalar bizim için tabii ki alternatif olacaktır. Uzak mesafeler e, zor olur. Ama yayla ile ilgili de hani tabii ki önemli olan hayvanların daha rahat edebilmesi. Hem gelişmesi hem süt bakımından verimler çok önemli. Bununla ilgili de bakacağız. Hani e, birkaç yaylaya daha bakacağız. Daha sonrasında hani hangisi bizim için verimli olursa oraya gideceğiz. Bakalım. Arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, videoları sonuna kadar izleyip beğenmeyi unutmayalım. Yorumlar yaparsanız sevinirim. Tabii ki bildirim zillerini de açalım. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.